Salih kardeşim bin beş yüz yirmi iki tarihli Acem Ali'nin yapmış olduğu mimarı olan Ayşe Hafsa Sultan Validemizin baniyesi olan Sultan Camii Külliyesi avlusundayız.
Evet.
Bu camiden mesir macunu saçılıyor. Bunun hikayesi, tabi bunun hikayesi geçmişi beş yüz küsürdür.
Mesir macunu saçılıyor.
beş yüz ikinci yılındayız şu anda.
beş yüz.
dört yüz küsür, e, sene önce de Ayşe Hafsa Sultan Validemiz bu camiyi baniyesi Manisa'ya geldiği bir dönemde hastalanıyor ve uzun bir süre hasta kalıyor. Şifacı Merkez Efendi'yi getirtiyorlar İstanbul'dan. O dönemin Osmanlı'nın şifacısı. kırk bir çeşit baharattan şifalı mesir macununu yapıyor ve Ayşe Hafsa Sultan Validemiz bir hafta içinde kendisini toparlıyor ve şöyle ferman buyuruyor Ayşe Hafsa Sultan Validemiz.
Evet hocam.
Bu mesir macunu, buna mesir ismini veriyor. Mesir macunu bana şifa verdi. Halkıma da şifa verdi. Bunu mesir